Günaydın herkese. Yepyeni bir günden, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Ben şimdi hemen direkt uyanır uyanmaz mutfağa geldim. Kahvaltı hazırlayacağım. Maalesef gazımız olmadığı için direkt hızlı bir şekilde kahvaltı hazırlayacağım. O da tost yapacağım. Burada sizinle birlikte yapmak istedim. Hem de güne başlamak istedim. Vlog başlatmak istedim. Şöyle içeride lavaş ekmek vardı. Bununla yapacağım şu şekilde. Yeter mi bize? Şöyle bölsem. Yeter ya. Diğer kahvaltı kahvaltıyı da koyalım. Çikolatayı dolaba koymuşum. Donmuş ama yapacak bir şey yok. Bayağı tost makinem kötü oldu ya. Bakalım. Ve kahvaltımız hazır. Bu şekilde hızlı bir şekilde bir kahvaltı hazırladım. Kahvaltımızı yapacağız. Daha sonra halletmemiz gereken işler var. Onlar için dışarıya çıkacağız. O zaman tekrar görüşürüz. Ve biz kahvaltımızı yaptık. Ben bir makine çalıştırdım. Bir posta da burada duruyor. Eşim e, hazırlandı çıktı. Bir berbere uğrayacaktı. Ben berberden çıkınca sen gel dedi. Daha sonra benim gelmeme gerek yoksa gelmeyin vesaire dedik ve ben gitmeyeceğim. Yine evle uğraşacağım. Dün de e, dışarıya çıkmadan önce bir posta çamaşır atmıştım. Bunları şimdi toplayayım, katlayayım. O şekilde devam edeceğiz. Ama önce namaz kılacağım, pardon. Hemen gidelim, namazımı kılayım.
Çamaşır işini hallettik. Şimdi mutfaktaki rafı halletmek istiyorum. O yüzden bu odadan bir koli çıkaracağım. Onu yerleştirelim. Makinem de hala devam ediyor. Şuradaki köşedeki koliyi çıkaracağım. İçinde çünkü kavanozlar, şişeler, yerleştireceğim şeyler var. Onları alıp mutfağa geçeceğim. Mutfağa geçiyoruz. Yoruldum. İki iş yaptım, yoruluyorum hemen. Şimdi bu rafı düzenleyeceğiz. Birlikte silmiştik ama şimdi tekrar bir temizleyeyim ben. Hemen hızlı bir şekilde. Balıkesir'dekine göre bir tık yüksek oldu bunlar. Aslında o kadar yüksek olmasını istemiyordum. Şurası biraz daha burada olabilirmiş ya. Bilemedim şu an. Yapacak bir şey yok. Şimdi kolimi siz görüyor musunuz? Görmüyorsunuz. <laughs> Burası çok gıcır, size de göstereyim şimdi. Şöyle kolinin içi bu şekilde. Yavaş yavaş çıkaracağım. Buraya koyacaklarımı alacağım, koyacağım. Çekim işi zor arkadaşlar. Şimdi şöyle seni şuraya alalım. Ay. Seni de buraya alalım. Siz burada durun. Güzel oldunuz orada hatta. Şöyle gözümün önüne çıkaracağım.
Ya şeyin takibini yapmamışız. Normalde şu boşluklu olan aşağıda oluyordu. Orada bir askımız oluyordu ama o an curcuna içerisinde fark etmedim. Burada mutfakta çaktılar. Şu an daha yeni aklıma geldi yani. Neyse, yapacak bir şey yok, bu şekilde direkt. Çok da önemli değil de düz kullanacağım artık. Yoruldum. Tezgahım da küçücük yani iki parça eşya koysam her yer hemen doluyor. Bitti kolide. Yani oraya koyabileceklerim bu kadar. Size şimdi tezgahın üstünü göstersem bu ne hal dersiniz, o derece curcuna oldu. Yapacak bir şey yok. Halledeceğiz. Bu cam çaydanlığım. Şu an daha yeni birlikte açacağız. Bismillah. Düşürüp kıracağım diye o kadar korkuyorum ki şu an. Bismillah. Evet. Hasarsız bir şekilde getirdiğimize göre güzel. Şimdi burada bir düzen zaten şu an var ya, az önce çıkarttığım şeyleri bulamıyorum mesela. Bunlar böyle. Şimdi Balıkesir'de şöyle olsa çok mu yukarıda kalıyorlar? Bakayım. Ya gerçekten çok yüksek olmuş bu şey raf. Şöyle aslında kavanoz boyuna göre normal ama bir tık yukarıda olmuş. Aslında şurada priz engel oluyordu. Şu tarafa kaydırsak dolap engel oluyordu. Bu şekildeydi. Şurada en fazla biraz şu kadar inebilirmiş. Neyse, yapacak bir şey yok. Sorun değil. Şimdi ne yapıyoruz? Bir katıma ben ahşap eşyalarımı koyuyorum. Bir katımında biraz daha hareketli eşyalarımı koydum. Balıkesir'deki düzenime göre yapmaya çalışacağım şimdi. Orada böyle idi yanlış hatırlamıyorsam. Bismillah. Ay, korkuyorum. İnşallah bir şeyler düşüp kırılmaz.
Şu ahşap çatal kaşıklarım, ay, cam bir kavanozumun içindeydi. Şuna koysam, ay yok, çok derin oluyormuş, pardon, vazgeçtim zaten. Şuna koyacaktım da bu çok derin oldu, gözükmedi içinde. Alması kullanması zor olacak. Ama diğer kavanozları da bulamıyorum şu an. Geldim. Onlar diğer kolideydi. Getirdim. Ay. Bismillah. Bu şekilde kullanıyorum. Bismillah. Bıçaklar. Tatlı kaşıkları. Bunları çekmeceme koy. Zaten çekmecemde yer yoktu. Bir önceki videoda görmüşsünüzdür. Anca normal çatal bıçak takımı sığdı. O yüzden bunları bu şekilde burada kullanıyorum. Bunlar da çatal. Düşüreceğim diye korkuyorum. Bunların hepsini yıkayıp getirdim. Zaten taşınma vloglarımda görmüşsünüzdür. Ama tabii ki de yine kullandıkça yıkayarak kullanıyorum. Bunlar o kadar yukarıda mı olsun, aktif kullanacağım diye buraya mı alsam bilmiyorum. Yani şimdi boyum kısa değil, <laughs> yetişebiliyorum. Ama yine de bilemedim. Bakacağız. Bunlar genelde böyle çok aktif değil de sunum vesaire yaptığımda kullandığım için böyle burada olurlarsa sorun değil. Ne iş yaptım? Hiçbir iş ama aşırı yorulmuş hissediyorum şu an. Bunun içine cevizlerim girecek ve buraya koyacağım. Şimdilik bu şekilde koyayım, dursun orada. Başka, başka ne vardı o oraya ahşap girecek? Ha, fındık kavanozum vardı, Nesquik vardı. Ama onlar bitti. Yani kullanmayacağız. Evet, kahve. Kahve kavanozum oradaydı. Onu buzdolabının içi de tamamen bakliyatlarım, baharatlarımla dolu. Kahvaltılık çekmecem, sebze çekmecem, sebzeliyim. Yani o yüzden ne yapsam bilemiyorum şu an.
Hmm. Nesquik'imiz bitmemiş. Buradaymış. Bunları aslında gözümüzün önüne alsak, kullanıp bitirsek güzel olacak. Yavaş yavaş buraları da toparlayalım. Türk kahvesi vardı. Açılmamış paketim vardı. Neredeler gerçekten şu an bilmiyorum. Bunu hemen bir kavanoza boşaltacağım. Daha çok, daha çok yerleşiriz biz. <laughs> Üstün körü yerleştik tabii ki de çok şükür. Ama daha var yani. Ya bant gelmesin diye çok dikkat etmiştim ama bant gelmiş. Neyse, şurada çok küçük bir parça kalmış ama sorun değil. Şimdi şu granül kahvemi koyacağım. Başka bir tane daha var. Onu alta koysam, bunu üste koysam daha iyi olacak. Bunu da ablacığımız Almanya'dan getirdi bize hediye olarak. Ay. O zaman şimdi de kullanmaya başlayabiliriz artık evimize geldiğimize göre. Bunun rengi ne kadar koyu benimki. Çok açık. Poşetlerden de bir şey aktarmak çok gıcık oluyor. Tam doldu yani. Bismillah. Bunun kapağı nerede? Ben de kırıyorum da. Nesquik'i buraya alacağım. Ya resmen. Aylar yıllar. Bunu iki güne yer bitiririz. Boşa kavanozumu kirletiyorum. Tamam. Başka? Oraya başka ne girecek? Şu anlık bir şey bulamıyorum buraya girecek. Daha çıkar. Ben daha oraları kaç tur ayarlarım ama şimdilik böyle kalsın. Şöyle bir yaklaştırayım size. Bu şekilde. Şimdi aşağı rafa geçeceğiz. Aslında şu ahşap ürünler burada duracaksa bu ahşaplar aşağıda olsa daha mantıklı olurdu.
Benden kararsızı. Neyse, zamanla ayarlayacağım ben onların hepsini. Bu minnoş çaydanlığı arıyordum ben de. Bunu da açalım artık. Şurayı o an koli bandıyla bantlamışım. Niye böyle bir şey yapmışım gerçekten bilmiyorum. Kapak çıkmasın diye ama keşke. Ah, lütfen. Bismillah. Şimdilik kullandıkça şey yaparım ben onları, Allah nasip ederse. Bu da onun peçeteliği. Hmm. Ne kadar zor yeniden bir düzen kurmak, yeniden bir şeyler yapmak. Bunları böyle bir set yapmıştım kendimce. Sonra burada ne vardı ya? Burada çok şeyler vardı ama şu an hiçbir şey hatırlayamıyorum. Şunun bir kasesini kırdım. Çok üzgünüm bu konuda. Olmadı, şöyle mi yapayım? Burada daha ne vardı ya? Bir sürü bir şey alıyordu burası. <laughs> Şu an hiçbir şey hatırlamayışım. Gidip vloglarımı izleyeceğim. <laughs> Videonun başında ne vardı? Hmm, bu kaseler bu taraftaydı. Kupalar galiba böyleydi. Evin düzenini unutan. Gerçekten şu an ben. Şunlar buranın. Tamam. Şu kupaların şekli nasıldı gerçekten hatırlayamadım. Ciddi manada oraya daha çok şey giriyordu. Ciddi ciddi vloglarıma bakıp geliyorum hemen. Çok da bir şey yokmuş. <laughs> Baktım birkaç bir limon sıkacağı varmış. El rondon varmış burada. Şu katta da e, Türk kahvesi ekstra varmış.
Bir de dediğim gibi fındık kavanozu vesaire de vardı. O yüzden bir, bir boşluk oluşmuş. Onun arkasında da bir şeyler var ama şu an neredeler bulamıyorum. Zamanla bir şeyler oluştururuz zaten. Şimdilik bu şekilde oldu orası. Şimdilik böyle oldu. Yani bence gayet yeterli. Şu sepet de üst kattaydı. Şimdilik onu da şuraya alayım. Ay yoruldum. Oldu ya. Çok da şey değil. Burası biraz daha renkli bir dünya. Şimdi burası yukarı. Daha kahverengi soft tonlarımız. Burada daha renkli dünyamız. Bu şekilde bence güzel oldu. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Tabii dediğim gibi her seferinde burası kim bilir kaç tur değişir. Ben kaç kere değiştiririm. Bakalım. Buradaki enkazı görmek ister misiniz? <laughs> Şuraya bakın. Aman Allah'ım. Şimdi şey yapacağım hemen. E, kullanılmayacakları tekrar koliye alacağım. E, mutfak tezgah üstünü biraz yağdanlıklarmış, çaycıymış, o tarz şeyleri koyacağım. Normalde tezgah üstünde baharatlıklarım, burada tahta kaşıklarım falan oluyordu ama şu an pek kullanmayı bu tezgahta düşünmüyorum. Alan çok dar. O yüzden bakacağım. Olabilir de kullanabilirim de. Sonra dolap işlerine mi geçerim? Bugünlük bu kadar olur mu bilmiyorum. Videoların süresi bayağı uzadı. Böyle başlayalım o zaman. Biraz su molası. Şimdi şunları sabah yıkamıştım ama kurumuşlar aslında. Yine de ama kaldırayım bir. Elimizin altında. Şuraya alalım. Tezgah üstünde bunu kullanacağım.
Yağdanlıklarımı ve çay kavanozumu koyacağım oraya. Sizi de buraya alalım. Şunlar yağdanlıklar. Çay kavanozum. Anca sığıyor değil mi? Bunlar nasıl da? Şöyle. Şöyle. Orada ne varmış ya? Sanki bu doluydu benim. Bilemedik. Ne kadar zaman geçmişti, bir türlü düzenimi hatırlayamıyorum. Ona şaşırıyorum ama uzun zamandır bunu kullanmıyordum bu şekilde. Şimdi dolduralım. Çay kavanozumuzla başlayalım. İnşallah hepsini alır. Çok az kaldı ama bastırıp çayı öldürmek istemiyorum. Yapacak bir şey yok. Buraya da bir küçük ahşap bir kaşık alsam güzel olur. Tamam. Güzel olduk. Çok az kaldı. Zeytinyağı. Bismillah. Ha, şuranın karanlığı çok şey yapıyor. Öyle yapalım. Yapacak bir şey yok. Ama o kenarda da bir şeyler vardı diye hatırlıyorum ben ama gerçekten şu an ben oraya bir şeyler de koymuşumdur ya. Böyle boş boş <laughs> kullanmışım. Neyse. Orayı da hallettiğimize göre orada acaba kaşıklıklar mı vardı ahşap falan? Ama onları neyle koydum oraya? Neyse, bu şekilde oldu. Zamanla tamamlarız. Çamaşırlarım çıktı. Onları sereceğim. O yüzden şuradaki telleri silmek istiyorum. Öyle sereceğim.
Dayanmaz diyecektim, tam koptu. Bilemedim. Dışarıdaki askıya güvenemedim. O yüzden böyle içeriye serdim. Böyle tekli koltuğa, kapı üstüne, bir de bu kapı üstüne bu şekilde astım. Kururlar. Yatmadan önce de büyük koltukları alırım bu ikisine. Diğerleri de o şekilde kurur artık, yapacak bir şey yok. Eşim geldi, şimdi şofbeni takıyoruz. Bugün yapılacakları bu şekildeydi. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.